Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun. Ben Kaya amca. Bugün de Cengiz Usta'nın oraya geldik. Yeğenim
Karnın aç mı? Suyun yok mu?
Evet. Şu anda Gerze Sanayi Sitesi'nin bir numaralı tamirci ustası. İstanbul Murat Usta tarafından yetiştirildiler. Evet, biraz sesim az gelebilir. İçeride çünkü çalışma var. Şurada da Halil Bey var. Onun patronu. Herhalde Güneş Ticaret. Dükkanında adı. Evet, burası da böyle küçük bir sanayi. Gördüğünüz burada yan tarafta alüminyumcu var Cengiz Usta'nın. Öbür tarafta da boyacı, kaportacı Kadir Usta var. O da iyi bir arkadaş. Her zaman selamımızı sabahımızı alır. Yan tarafta da Fiat Oto var. Osman abimiz var. Evet. Burada da Cengiz Usta Güneş Otomotiv'miş. Evet. Cengiz Usta aynı zamanda Cengiz benim kankim. Benim bir kankim daha var. Emre kankim var. Emre Sarısoy. O da Cengiz'in oğlu. Cengiz benim kankim olduğu için Emre de babasının kankisi. Evet. Bu ne? Mobilyacı da varmış. Burada mobilyacı olur mu ya? Allah Allah. Karşı tarafta da yağcı var. Bu da yeni açıldı. Dışarıya taşmış sağ olsun. Evet arkadaşlar, şu caddenin ismini bilmiyorum da bu ilk ikinci cadde. Dur bakayım. Satılmış. Kanka bu caddenin adı ne? Kanka. Bu caddenin adını biliyor musun kanka? Ya satılmış. Adın geçti artık. Kız arkadaşlarına hava atabilirsin. Gel.
Ben yaptım.
<laughs> Nasıl kaçıyor?
Bak.
Biliyor musun bu caddenin adını?
Bu abi de soyduruyor. Resimlerini attı. Hangisi varsa
Cengiz'in konuşması bitsin de dur.
Hacı Fatma abi bak.
Neymiş ya bu caddenin adı? Vallahi ben de bilmiyorum. Necmettin Ak'mış yani. Evet. Evet, bugün de Cengiz Usta'nın yanına geldik. Arkadaşlar bak, burada İstanbul'da bir bakıma girsen on bin liraysa burada beş bin lira. Tabii benden para almıyorlar. Benim İstanbul'da Onur'um var, Bekir Ustam var. Onur'la Bekir on numara. Bir de yanında Mustafa var ama Mustafa benim işleri yapmıyor. Orada burada fiyatlar yarı yarıya arkadaşlar. Dur bakalım Kadir abiye soralım bakalım. Kadir abi, şimdi şöyle bir araba komple kaça boyuyorsun abi? İstanbul'la mukayese edeceğim bak. Beni izleyen İstanbul'da kaportacılar, motorcular var.
kırk bin lira.
kırk bin.
kırk bin.
İstanbul'da kaç paradır?
İstanbul'da İstanbul'da daha pahalıdır.
Değil mi? Ne kadardır İstanbul'a hiç var mı arkadaşların?
Yok. Tanıyan tanıdığım arkadaşlarımız yoktu.
He. Şu anda kırk oldu ha.
Evet.
Abi herhalde araba bir milyon olmuş. Kaç para olacak? Ya eski şeyine göre hesaplarsan dört bin lira.
Araba bilmiyorum. Evet.
Komple dört bin liraya boyuyorsun. Doğru. Kazıma mazıma var mı?
Var, kazıyoruz.
Hem kazıyorsun hem şey yapıyorsun. Fırınlı, fırının da hazır. Evet işte gördüğünüz gibi.
Fırında boya.
Ne yapalım? Eskisi gibi bol para kazansaydık Kadir kardeşimize yaptırırdık. Kadir abi şu caddenin adı ne biliyor musun? Yok, şurası şurası. Dört tane son cadde var ya.
Sanayi birinci blok.
Ha birinci blok. Ha. Burası ikinci ama o zaman.
Yok, birinci blok.
Ha burası, o aşağısı.
Burası burası ikinci blok.
Ha ikinci. O, aşağıda bir tane daha mı var?
Bir önde, iki burası. Var. Yok.
Oo, o zaman üçüncü blok burası.
Evet.
Üçüncü, evet. Üçüncü blok. Ben de şu doşlara da bayılıyorum. Bak orada da kurban kesim yeri, muayene istasyonu arkadaşlar. Ben de arabayı oraya aldım ama güneşi hesaplayamadık. Gölgeyi yanlış yere aldık. Tamam Kadir abi, hayırlı işler. Fiyatı da öğrenmiş olduk. Evet. Buradan çıkış var. Buradan Samsun'a hem gidiş var hem de Gerze'ye gidiş var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak Kadir abinin parçaları burada. Parçacılar burada. Yukarıya kadar kaç blok var bakalım. Bakalım bir görelim. Şu evler var ya, dubleks evler yüz elli bin liraydı. Vallahi billahi. yüz elli bin. Ulan para vardı ya. Nasıl almadık bilmiyorum. Kaç blok var ya? Bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. beş blok var. Burası üçüncü blokmuş. Evet, beş altı tane blok var işte ya. Evet, beş altı blok var. Yavaş yavaş döneyim de. Benim gariban da burada baksana ya. Benim ah, ah aşağıdaki evler ya. Ey vay be. Ne güzeldi ya şurada. Şurada bak adam mısır tarlası. Şurada yukarıda evler var. Bak göstereyim onları. Arkadaş. Ya var ya şey yüz yirmi metrekare eve kadın bana yüz yirmi bin liraya verdi ya. Şey pardon özür dilerim altmış bin liraya. Vallahi altmış bin liraydı. Hem de bahçesi var. Her şeyi var. Sanayiye yakın. Tek şeyi market. Markette olmasın arkadaş. Evet. Evet. Dur gidelim meşhur kankimin Cengiz'in yanına gideyim kankim. Burası da cadde. Evet arkadaşlar. Bak geldiniz mi? Güneş Otomotiv'de Cengiz Usta'yı bulun muhakkak. Onun telefonunu çekeceğim.
Abi üstünde şakır şakır bir ses var.
Kankimi çekeyim, evet.
Eksentrikler de, e, eksentrikler de şey yapması lazım.
Her ikisi elimizde mevcut abi.
Benim kankim bu. Cengiz Usta. Cengiz Sarısoy.
on dört milyar beş yüz toplam.
Evet. Şimdi onlar uğraşıyorlar. Ben kankim zaten burada kime sorsanız Güneş Ticaret Otomotiv dedim mi zaten Cengiz Usta'yı gösterirler. Yanında zaten Kadir Bey var.
Sıfırı bunlar.
Geride cam varmış. Karşısında da yağcı var Başaran. Evet, burası güzel. Burada dört beş kişiyi tanıdık. Kaportacılar, boyacılar var. İleride de şey var. Ee, neydi ya? Allah, Cumali diyeceğim ya. Yok ya. Allah Allah. Çocuğun adını unuttum. Ercan, Ercan. Ercan. İleride bir Ercan daha var. İstanbul'da Ercan diye geçiyor. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Sokağı, cadde bu. Burası artık bu sanayide küçüldü. Buraya bence belediyenin bir sanayi daha yapması lazım. Traktörler de gördüğünüz gibi burada. Evet. Evet, ne satıyorlar bunlar? Bakın bu kankiler ne satıyor? Kanki ne satıyorsunuz?
Parfüm saat güneş gözlüğü abi.
Ha ha, ayak. Ben güneş iş yaramaz. Allah hayırlı müşteriler versin. Bak gençler görüyorsunuz değil mi? Bak ha, görün örnek. Bak çocuklar sokakta it gibi sokak şey gibi dolaşmıyorlar. Serseri gibi bak. Örnek alın arkadaşlar bak. on beş on altı yaşında çocuklar gözlük almışlar. Ellerine gözlük satıyorlar. Evet. Satılmış usta, kolay gelsin. Evet, satılmış. Benim çocuk gibi utanıyor. Satılmışı çekmeyeceğim. Reklamını yapmıyorum satılmış senin, merak etme. Yalnız adını geçiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dükkanı, Cengiz Usta'nın dükkanı da bu. Şöyle güzel bir görüntü çekmem lazım ki şey olduğu zaman şu Anadolu'yu, ama dur bakayım bu giderse Anadolu çekeyim, antik Anadolu. Kamyonet var orada. Şimdi çekersek. Kanka sen gideceksin mi kalacaksın mı? He. Sen gidersen o şey arkadaki Anadolu çekeceğim de kanki. Ee, bende de evet şöyle bir Anadolu. Ha, tamam dur. Hadi hayırlı işler. Şahin be. Ey koçum benim be. Evet bu da Anadolu. Ey Anadolu'ydı. Direksiyon orijinal mi? Olabilir orijinal. Evet. Şu motorun içinde çekeyim size. Ne güzel baksana. Sade. Hiçbir şey yok. Gaz yok, bir şey yok. bin iki yüz bin üç yüz motor. Ee, ne güzeldi be. Vallahi ne güzel. Ee, şurası hidrolik kutusu. <laughs> Şuradaki zımbırtı işte neyse adı. Bu ateşlenecek, bu bozulurdu. Vantilatörü işte bunun tek motorunu yaptırmak zor olduğu için bu arabamızı sattık. On numara. Benzin yakmaz baksana tahtaya. Tahta. Evet.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Uzaktan da çekelim şöyle. Evet. Ben Kaya amca. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler. Herkese iyi tatiller.